Evet, bugün şimdi merhabalar arkadaşlar. <laughs> Şimdi Bengisu'nun saçını boyayacağız ama Bengisu'nun haberi yok.
İlk önce saçımın...
Gösterelim rengini.
Bengisu rengi bilmiyor sadece.
Evet, bilmiyoruz rengi.
Evet, saçına mor renkli ombre yaptık.
Gel sana rengini göstereyim.
<laughs> Hadi şimdi rengine bakalım.
Ben şu an bir renk görüyorum elimde.
Bengisu rengini görmüyor.
Böyle. Bu lila, bu pembe. Bunların üçünü karıştıracağız. Bu çok koyu ama. Acaba tek bunu mu yapsak diye düşündüm ama ikisini karıştıralım istiyorum. Pembe lila olsun.
Evet. Azıcık da ondan koyarız.
Evet, bunları çok az koyarız. Evet, azıcık, bu kadarcık.
Çok heyecanlı.
Şimdi açıcısını ayarlayalım fırında şeyimiz olurken.
Evet, şimdi elveda. Pizza yaptı Cemre bana, pizza yaptı Cemuş. <laughs> Yerim onu. Kurban olurum.
Sen şunu tut. Tara.
Çok heyecanlıyım. İlk defa saç boyuyorum.
Ne?
Yüzüme şey sürmedi.
Kanka açıcıyla ne alaka yüzün?
En fazla rengine kırılır.
Ne?
Şok poşeti. Şok sponsorlu videomuz. Eline saç geliyor mu? Hayır.
Göremiyoruz kafasını. Şurada. Bengisu kafan yok.
Ben aldım.
Aha, aha, şurada.
Kopmuyor da.
Aa, bu nereden kapanıyor acaba? Neredendi kız? Ben bunu çözeceğim. Neredendi? Haniydi bu? Aha, buldum.
Konuşuyor.
Keratin. Aha, buldum.
Yavrum, sandık bu. Bu da keratin yağı.
Tamam. <laughs> Sandık dediler, buradan aldı.
Tır bile değil Bengisu.
Saçı yanmadı.
Evet, çok korkunçtu.
Başarılı.
Hayır kanka bak çıkmıyor bile.
Kanka bir an bak şimdi hani ben eğildim ya.
Kanka öyle oluyor oluyor.
Sanki dedim saçlarım dedim.
Duşta da çıkıyor ya.
Dökülüyor sandım.
Aa, burayı ben açtım.
Çok. <laughs>
Bak şurayı ben açtım. <laughs> Burnum güzel çıkıyor. Öyle bile çok güzelsin. Bakın.
He. Hay. Çiğse hangi renge geçiş demiş bilmiyorum ki.
Ama aynısı olmazsa ya. Bir daha yaparsak.
Azıcık daha.
Aynısı olmaz, ne diyorsun?
Evet hayatım.
Ben Bengisu sporluyum. <laughs> Ay tipe bak.